Arkadaşlar, yeni bir Şantiye Şefim videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu son günlerde başımıza gelen ne yazık ki sel olayları, dere yatağına yapılan binalardan dolayı başımıza gelen acı felaketler. Yalnız biz bu videoyu e, çekerken Konya Bilim Merkezi'ndeyiz. Çok güzel bir e, simülasyon var burada. E, iki kısım var, doğru kısım ve yanlış kısım olmak üzere. Doğru kısma bakıyorsunuz, dere yatağı böyle geliyor. Herhangi sağda solda bir yapılaşma yok. Yalnız burada bir ağaçlandırma var. Dere yatağında şu kısımlarda ise e, dere yatağının ulaşa, ulaşamayacağı yerlerden sonra yapılaşmalar var. Burada ise dere yatağına yapılan binalar. Şimdi burada bir sel uygulaması yapacağız. Sel uygulamasından sonra görelim yapılara, binalara ne oluyor? Başlayalım. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi şu an e, sel geliyor. Bakın doğru kısma bakalım. Sular geliyor buradan. Dere yatağında herhangi bir yapılaşma olmadığı için su yolunu buluyor. Hemen şuradaki kısım ise şuradaki kısım ise yanlış denilen kısım. Yanlış denilen kısımda da dere yatağını görüyorsunuz. Su geliyor. Su geldikten sonra dere yatağına yapılan binalardan dolayı binalarımız suyun altında kalıyor. Bu yanlış bir kısım, yanlış bir uygulama. Buradaki binaların şuralarda koyu renkli olan kısımlarda yapılması gerekirken, yani şunun gibi olması gerekirken yanlış bir uygulama burada yapılıyor. Konya Bilim Merkezi'ndeyiz. E, takip ettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, tavsiye etmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olun.